Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi. Enhar Uluslararası İnsani Yardım Derneği olarak şu anda Arakan'dayız, kamplardayız. Gerçekten hayal ettiğimiz ve sürekli 4-5 senedir yardımda bulunduğumuz bölgelerde ama kendimiz bizzat geldik, gördük. Durumları çok vahim, çok sıkıntıdalar. Rabbim inşallah bu göndermiş olduğum gıdaları ve daha önceki dağıtmış olduğumuz malzemeleri de inşallah dergah izzetine kabul etsin. Allah razı olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi. Çok bir şey.
Ağla sen güzel çocuk, gözlerin şahit olsun. Gözyaşınla ıslanan ellerin şahit olsun. Ağla sen güzel çocuk, gözlerin şahit olsun. Gözyaşınla ıslanan ellerin şahit olsun. Çok yakın güzel günler.